Sevgili seyirciler, hükümet ve kamu çalışanlar arasında yapılan 3. toplu sözleşme görüşmelerinde uzlaşı sağlanmış. Böylece 2 yıllık zam oranları ve sosyal haklar yapılan anlaşmayla belirlenmişti. Memur-Sen Genel Başkanı Ali Yalçın da hem zam oranları hem de diğer sosyal kazanımları detaylarıyla anlatmıştı ve memurların o kazanımlarını şimdi biz Ankara'daki stüdyomuza kendi ağzından dinleyeceğiz. Bakalım ayrıntılarda neler yaşandı o görüşmelerde, o toplu sözleşme toplantılarında. Hemen kendisine dönelim. Memur-Sen Genel Başkanı Ali Yalçın Ankara'da stüdyo konuğumuz. Merhabalar diyelim, hoş geldiniz yayınımıza. O güzel cümlenizle isterseniz başlayalım. Açıklamalarınızda kullandığınız sözleşmeyle kamu görevlileri enflasyon canavarını knockout etmiştir dediniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sanıyorum mutlusunuz. Her iki tarafta sanıyorum mutlu. Neler söyleyeceksiniz? Görüşmelerde neler yaşandı?
Evet, öncelikle ülkemiz stresli bir sürecin içerisinden geçiyor. Şehit cenazeleri geliyor. Ben şehitlerimize Allah'tan rahmet, acılı ailelerine ve milletimize başsağlığı diliyorum. Önce bunu ifade etmek isterim. Türkiye'de toplumsal uzlaşıya ihtiyacın had safhada olduğu bir ortamda toplumsal uzlaşı için toplu sözleşmede uzlaşı mutlaka çıksın temennimiz vardı ve bu iş hakem heyetine kalmasın. Çünkü hakem heyetine kaldığında Memur-Sen olarak örgütlükten gelen gücümüzü ifade etme anlamında bir zaruretin içerisine çekilebiliriz. Türkiye'nin şu an sinirlerinin gergin olduğu ortamda böyle bir şeyin doğru olmayacağına ilişkin bir baskımız söz konusu oldu ve bu anlamda son yarım saat içerisinde kriz çözüldü ve mutabakat sağlanmış oldu. Biz sürece başlarken toplu sözleşme sürecine bu sosyal teşvik paketi olsun, hükümet iş adamlarına teşvik paketi açıkladı, tarımsal kalkınmaya açıkladı, kadınlara, gençlere, KOBİ'lere yönelik paketler açıkladı. Daha da önemlisi demokratikleşme konusunda çok ciddi paketler açıkladı ve Türkiye'de ciddi mesafeler alındı. Ama kamu görevlilerine, kamu görevlilerinin emeklerine yönelik bir sosyal teşvik paketine ihtiyaç var demiştik ve toplu sözleşme masası bu paketi harekete geçirmek için en önemli vesiledir çağrısında bulunmuştuk. Ve masaya giderken haddi aşan değil, hakla emeği buluşturan tekliflerle masaya gitmiş ve 2016 için 8+8, 16.64'lük bir teklif, 2017 için 7, 7 olmak üzere toplamı 4.49'luk bir teklifle masaya gitmiş. Bunun içerisinde bazı kalemleri de ekleyerek enflasyon farkını da dahil ederek verilebilecek zammın da sigortasının sağlanmasını talep etmiştik. Zor bir süreç, stresli bir süreçti. 27 Temmuz'da başladı ve 22 Ağustos'ta bitti. Bu süreç içerisinde 3 Ağustos'ta başlayan görüşmeler kazanımla başlamış ve bir umut aşılamıştı. Çünkü kamu görevlilerinden tayin dolayısıyla eşi özel sektörde çalışanların 3 yıl sigorta nedeniyle yaşadıkları stresi bu masada kaldıralım, olumlu bir mesajla başlayalım demiştik ve bu anlamda da bir adım Milli Eğitim Bakanlığı öncelikli olarak atılmış. Daha sonra da bütün kamuda bunun olması için getirdiğimiz teklif Devlet Personel Başkanlığı'nın yönetmelik değişikliği girişimiyle somut olarak atılmıştı. Bugün buradan bu saatte yayından müjdeyi veriyorum. Dolayısıyla çerçeve yönetmelikteki 3 yıl sınırlaması getiren hüküm kısım düzeltilmiş, Bakanlar Kurulu imzasından geçmiş ve resmi gazetede yayınlanmak üzere gönderilmiştir. Yarın resmi gazetede yayınlanmasını bekliyoruz. Bu anlamda beklenti içerisinde olan bütün kamu görevlilerine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Toplu sözleşmede masaya getirdiğimiz tekliflerle masadan mutabakata vardığımız teklifler arasında önemli bir benzerlik söz konusu. Aldığımız kazanımlar 2016 için 6 artı 5 olmak üzere toplamda 11.3'lük bir zam oranı. 2017 için 3 artı 4 olmak üzere 7.12 kümülatif bir zam oranına tekabül ediyor. Bununla beraber hizmet kollarında 170 kazanım, genel toplu sözleşmeye tekabül eden 43 kazanımla beraber 213 kazanım masadan çıkmış ve sosyal teşvik paketi hayata geçmiştir. Bu anlamda önemli bir stres kamu çalışanlarının sırtından kalkmıştır. Şu an bir memnuniyet söz konusu. Bütün teşkilatlarımızdan ve kamu görevlilerinden bu süreçte ortaya koyduğumuz irade dolayısıyla tebrik telefonları yağıyor. Ben bunun bir ihtiyaç olduğuna inandığım için bu süreçte kararlılıkla sosyal teşvik paketini hayata geçirmek için uğraş verdiğimizi ve sonunda bunu sağladığımızı buradan bu yayın vesilesiyle ifade edeyim. Rakamları bazıları az bulmuş olabilir, bazıları eleştirebilir. Diğer iki konfederasyon masada biz tepki verdiğimizde, ayağa kalktığımızda masaya çakılıp kalanlar, masaya yapışıp kalanlar daha sonra bizim 213 toplu sözleşme kazanımı aldığımızda şaşırıp kaldılar. Ama bununla kalmayıp bir adım ileri atarak bunu itibarsızlaştırma yönünden cümle kurdular. Kamuoyunun çok net olarak anlaması ve algılaması açısından bazı rakamları vermek isterim. 2014 yılının gerçekleşen enflasyon rakamı 8.2. 2015 Ağustos ayı itibariyle yıllık enflasyon 6.81. Orta vadeli programda hükümetin kamu görevlilerine vermeye hedeflediği maaş zammı 2016'da 3 artı 3. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın 2015 yıl sonu enflasyon tahmini En düşük %6, en yüksek 7.8, ortalama 6.9. Dolayısıyla böyle bir ortamda bizim 2016 için 11.3'lük bir zam oranı alışımız var. İşçilere 2016 için düşünülen 3+3'ün üzerinden birinci 6 ay için %100'lük bir artış söz konusu. İkinci 6 ayda %66'lık bir artış söz konusu. Dolayısıyla bu zam enflasyon rakamlarının 6 puan üstünde, gerçekleşen enflasyon rakamlarının ise 3-4 puan üzerinde gerçekleşmiştir. O yüzden enflasyona ezilen değil, enflasyonu ezen teklifler dedik. Bu anlamda siz de açılışta enflasyonu ezen bir zam oranından bahsettiniz. Bu doğru bir tespit. Bizim bu kazanımlarla birlikte geldiğimiz nokta neresidir? Bunun kamu görevlilerine yansıyan boyutu nedir? En düşük devlet memuru maaşı, ortalama devlet memuru maaşı ve emeklileri baz alırsak bu neye tekabül ediyor? Bununla ilgili bazı rakamları özellikle paylaşmak isterim. Bekar en düşük devlet memuru maaşı için Temmuz 2015'te 1906 lira olan maaşı Temmuz 2017 2272 liraya çıkmış olacak. En düşük devlet memuru evli ve iki çocukluysa 2199 lira olan maaşı Temmuz 2017'de 2596 liraya çıkmış olacak. Ortalama memur maaşında bekar için 2497 lira olan maaşı Temmuz 2017 2976 3000 lirayı bulmuş olacak. Ortalama memur maaşı eğer evli ve iki çocuk sahibi ise 2610 liradan 3110 liraya çıkmış olacak. Emeklilerde ise bu rakam aldığımız kazanımlarla en düşük kamu görevlisinin emekli maaşı 1415 lira Temmuz 15 itibariyle, Temmuz 2017'de bu 1806 liraya çıkmış olacak. Bu rakamlar önemli rakamlar çünkü sadece bununla alakalı değil zamlar. Ben genel zam oranı üzerinden 11.3, 7.12'yi birleştirip 19'un üzerinde bir genel artıştan bahsediyorum. Ama bunun yanında hizmet kollarında alınmış birçok kazanım var ve bu kazanımlarla birlikte maaşları ciddi anlamda iyileşen kamu görevlileriyle karşılaşmış olacağız. Emeklilere bu süreçte mutlaka ama mutlaka bir iyilik yapılması gerektiğini, kamu görevlilerinin emeklilerinin emekli olduklarına maaşlarının %60, %40 oranında azaldığını ifade etmiştik toplu sözleşme sürecinde. Bu anlamda onların %20'ye yaklaşan bu zam oranıyla beraber 100 TL'de seyyanen zam almış olmaları söz konusu ki bu Eylül ayı itibariyle başlayacak, bu ciddi anlamda bir rahatlama sağlayacaktır. Telefon açıp bize dua eden emeklilerle karşılaşıyoruz. O yüzden bunun altını özellikle çizmek isterim. Yine Kamu görevlilerinden ek göstergeye ilişkin çok yoğun teklifler vardı, talepler vardı. Ek göstergelerimizi yükseltin yoksa biz emeklilikte aldığımız maaşlarla ayakta kalamıyoruz diyenler vardı. Emeklilere verilen zammın çıkış kalemi olan özel hizmet tazminatı yansıtma oranlarında yaptığımız ayarlamalarla kamu görevlilerine 2014'te toplu sözleşmeden bu tarihe, 2013 toplu sözleşmesinden bu tarihe kadar 10.000 TL civarında bir emeklilik ikramiyesi kazandırmış durumdayız. Aynı zamanda emekli maaşları çok ciddi oranda yükselmiş durumda ve 3600 gösterge talepleri de bu anlamda B planıyla karşılanmış durumda diyebiliriz. Toplu sözleşmeden yararlanacak olan kamu görevlileriyle beraber kamu görevlilerinin emekleri söz konusu. Bu toplu sözleşme bu anlamda ciddi bir restorasyon, maaşlarda ciddi bir restorasyona vesile olmuş olacaktır. Bunu son derece kayda değer bulduğumuzu buradan paylaşmak isterim. 4C'ler bu sürecin en önemli stres üreten kesimlerinden birisiydi. Çünkü 4C'lerin kadro talebi konusu, 4B'lerin kadroya geçmesi konusundaki talep, vekil imam, hemşire imamların ve kamuda çalışan üniversite mezunu işçileri, memur görevi yapanların bu anlamda beklentileri vardı. Bunların tamamı üzerinde masada ciddi anlamda bir baskı ürettik. Burada 4C'lerle ilgili ve üniversiteli işçilerin memur kadrosunda çalışanlarla ilgili kadro yolu açılmış oldu. Bu anlamda önemli bir kazanım da gerçekleşmiş oldu. Yine 4C'lere bununla beraber 159 TL'lik bir ek ödeme alınmış durumda. Bu ekranlardan bir şey hatırlatmak isterim. Bazı 4C'lerin bizim mahkeme kararıyla aldığımız ek ödeme oranının bu anlamda güme gitmesi gibi bir şey söz konusu mu diye tedirginlik yaşayanlar var. Bunu toplu sözleşme masasında bütün detaylarıyla görüştük. Bu maliye bürokratlarının kesinlikle bu konuda bir kayıp söz konusu olmayacak. Bunu bir görüş açısıyla kamuoyuyla paylaşacağız dediğini buradan belirtmek isterim. Bunun üzerinden bazıları manipülasyon yapmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla burada bir kayıp söz konusu olmayacak. Ama ek ödeme beklentisi içerisinde olan 4C'lerle ilgili 159 TL'lik bir iyileşme bu vesileyle gelmiş durumda.
Sayın Yalçın, ben hemen bir şey daha sorayım.
Yine sendikalı olanlarla sendikasız olan kamu görevlileri arasındaki tek
Siz anlatmaya devam ediyorsunuz ama merak edilen özel...
farkın toplu sözleşme ikramiyesi olduğunu biliyorduk. Bunda da bir sabite söz konusuydu. Bununla ilgili de bir katsayıya bağlanmışlığı söz konusu. Birçok alanda bu anlamda kazanım var. Fakat sizin de sanırım sormak istediğiniz bir şey oldu. Buyurun, sizi dinliyorum.
Evet, bu özellikle cuma namazı için istediğiniz bir saatlik fazla izin nasıl karşılandı?
Bu bizim masaya taşıdığımız cüzdana yönelik teklifler yanında vicdana yönelik teklifler içerisinde başat konulardan birisiydi. Çünkü Müslüman bir ülkedeyiz. Halkın tamamına yakını neredeyse Müslüman ama mesai saatleri dolayısıyla insanlar cuma vakitlerinde cuma namazını yerine getiremiyor. Bu anlamda da vicdanen sıkıntı yaşıyorlardı. Bunun ortadan kaldırılması, cuma günleri öğle vakitlerinde verilen aranın, iznin mutlaka ama mutlaka ibadet hürriyetini kolaylaştıracak şekilde düzenlenmesi yönünde bir teklifimiz vardı. Bu teklif masada kabul gördü. Kamu işveren heyetiyle bu konuda mutabık kaldık. Bu kazanım çerçevesinde yorumlayacak olursak mülki amirler mesai saatlerini düzenlerken cuma günlerinde illerindeki yerel saat ölçeğinde dikkat alarak cuma vakitlerine göre öğle arası izninin ayarlanması gibi bir zaruretle karşı karşıya kalacaklar. Bu da kamu görevlilerine bu anlamda ciddi bir hürriyeti getirmiş olacak. İbadet özgürlüğünün önündeki en büyük engeli bu anlamda kaldırmış. Cuma iznini de bu vesileyle almış durumdayız. Yine bu masada vicdana hitap eden tekliflerimiz arasında kılık kıyafet serbestisi konusu vardı ki bu anlamda bütün Memur-Sen ailesi olarak bizim bir konsept halinde 82 model Kenan Evren yönetmeliğinin değiştirilmesi konusundaki teklifimiz uzun süredir devam ediyor. Bunun kadınlara yönelik ille de kamuda çalışmak istiyorsanız başınız açık olacak anlamındaki dayatmasının kaldırılması noktasında yaptığımız eylem ve etkinliklerin sonuç almış olması ve kadınların kamuda çalışmak için başörtülü çalışma özgürlüğünün getirilmiş olması konusunun yanında erkeklerin de bu anlamda saç, sakal ve kıyafet anlamında bir özgürlükle tanışmak istemesi yönünde devam ettirdiğimiz eylemlik sürecinin masaya yansıyan boyutu vardı. Bütün Memur-Sen heyeti olarak masaya kravatsız olarak oturduk ve bu konudaki samimiyetimizi ortaya koyarak mutlaka çözüm beklediğimizi ifade ettik. Çünkü mevcut yönetmelik itibarı olmayan, güncelliği kaybolmuş, askeri dayatmaları içerisinde barındıran, öğrencilerin bile serbest kıyafet özgürlüğünü aldığı bir ortamda kamu çalışanlarına kazağınızın yakası şöyle olacak, pantolonunuzun paçası böyle olacak, giydiğiniz kumaş şunu geçmeyecek gibi dayatmaların, saçınız, sakalınız, faulünüz şunu geçmeyecek gibi dayatmaların olduğu çok antidemokratik, ayakkabı topuk boyundan tırnak uzunluğuna varana kadar her şeyle ilgilenmeye çalışan bir dayatma söz konusu. Buna itirazımız söz konusuydu. Bunu masada yine dillendirdik ama bununla ilgili mücadelenin devam etmesi gerektiği çıkan sonuçlardan yine gözüküyor. Bu konuda Memur-Sen olarak kararlılığımızı yine devam ettireceğiz. Bunu da bu vesileyle bir kez daha belirtmek isterim.
Peki Sayın Yalçın, çok teşekkür ediyoruz. Katılımınız için, açıklamalarınız için. Kazanımlar oldukça fazla. Umuyoruz ki bundan sonra da ilerleyerek artacaktır bu kazanımlar. Teşekkürler yeniden. Memur-Sen Genel Başkanı Ali Yalçın'la değerlendirdik. Üçüncü toplu sözleşme görüşmeleri gerçekleşti. Her iki tarafında memnun kalktığı masadan özellikle Sayın Ali Yalçın'ın da bahsettiği gibi çok fazla kazanım var. Bunlarla tamamlanan bir görüşmeydi.